Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde iki tane satılık olan villamızı sizlere tanıtmaya geldik bugün. Arkadaşlar bir tanesi 3+1, bir tanesi 4+1. Biz sizlere 4+1 geniş olanı çekeceğiz. Yan tarafımızda da aynı şekilde aynı inşaat firmasının yapmış olduğu aynı malzeme kalitesi dış cephesini kullandıkları 3+1 bir evimiz var. Orası köşe başında kalıyor. Yani yan tarafı ve ön tarafı yol. Oranın fiyatı 5 milyon 400 bin TL. Burası arkadaşlar 5 milyon 700 bin TL. Burası 4+1 olduğundan dolayı böyle bir fiyat isteniyor. Şimdi arkadaşlar girişlerimiz tamamen ayrı. Müstakil bahçelerimiz var. Kendimize ait barbekü alanımız var. Eğer havuz yapılmak istenirse burada çok yeterli alan, yeterli derecede bir alan var. İstediğiniz gibi buraya havuz da yapabilirsiniz. İstersen bahçeye bir dolaşalım Baran. Sonra girişimize doğru devam edelim. Villamız sıfırdır arkadaşlar. Tüm evrak eksikleri tamamlanmıştır. Sizlere hazır bir şekilde teslim edilecektir. Ortadan herhangi bir ayırma yapılmamış. Orada bir duvarımız var. İstenirse o duvar böyle devam eder, komple ayrılır. Arka tarafımızda evlerimiz var ama bunun istinaf duvarı zaten bayağı bir yüksekte kaldığından dolayı biz burada rahat rahat oturum sağlayabiliriz. Burada kırmızı biberler, salatalıklar falan ekilmiş. Hatta kırmızı biberler de tam Baran'ın arkasında çıkmıştı arkadaşlar. Yerlerimiz komple mermer, taş duvar işçiliğiyle yapılan bahçe duvarlarımız var. Barbekü alanımız burada. Görmüş olduğunuz gibi gayet de büyük bir barbekü alanımız var. Güzel de bir tezgah yapılmış. Ön taraftaki yeşil alanımız çok güzel. Büyük bir çam ağacı var. Burada tam orta kısımda yer alıyor. Girişimizde begonfil çiçeklerimiz var. Tabii ki de bakım yapılmadığı için birazcık böyle dalları ön tarafa doğru sarkmış ama bunlara güzel bir bakım yapıldığı takdirde çok güzel bir görüntüsü olacaktır. Şimdi arkadaşlar girişimiz buradan. Tek bir girişimiz var. Otopark girişimiz yok. Yaya girişiyle giriyoruz. Burası yan taraf, burası bizim tarafımız. Şimdi biz sizlere buradaki 4+1 olan villamızı tanıtacağız demiştik. Arkadaşlar evimiz tertemiz. Hiçbir masrafı yok. Zaten 01 villa alıyorsunuz. Yani masraf olsa bile müteahhit firma zaten sizlere bunu karşılıyor. Evin içerisine geçtikten sonra zaten eksikler bazen çıkabiliyor. Onlar çok önemli faktör olmuyor. Onları her türlü zaten karşılaması yapılıyor. Arkadaşlar beyaz pimapenler kullanılmış. PVC'lerimiz var görmüş olduğunuz gibi. Burada uzaktan kumandalı otomatik panjur sistemimiz var. Şu şekilde kapatıp açabiliyoruz. Durdurabiliyoruz aynı zamanda. Uzaktan kumandalı olması büyük bir avantaj sağlıyor bizlere. Burada bir kapımız var. Burada sürgülü bir kapı yapılmış. Buradaki sürgülü kapıdan da ön taraftaki bahçe alanımıza çıkış sağlayabiliyoruz.
Güzel bir asma tavanımız var. Orta kısımda spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız var. Güzel bir görsel yapılmış. Arkadaşlar televizyon ünitesi için iki tane yer bırakılmış. İster buraya ister buraya, iki tarafa da yerleştirebilirsiniz. 60'a 120 seramiklerimiz var. Bembeyaz seramik zemin tasarımı sağlanmış. Burada küçük bir L mutfağımız var. Aynı zamanda buradan da bir bar tezgahı yapılmış ki buradan servis daha kolay olabilsin diye. Beyaz lake dolap kapaklarımız, aynı şekilde antresit gri yine kapaklarımız mevcut. Beyaz mermer tezgahımız var. Burada da antresit gri'nin en açık tonu tuğla desenli beyaz derzleri olan bir tezgah arası fayans modeli kullanılmış arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman yine burada da güzel bir spot aydınlatma modeliyle mutfağı da tamamlamışlar. Şimdi merdivenin yan kısmında arkadaşlar, hemen sağ kısmında merdiven altı bir lavabo yerleştirilmiş. Şöyle bir geriye doğru gel istersen Baran, şuradaki bir gösterelim böyle yan taraflarda korkuluk yapmak yerine sol tarafı açık bırakmışlar. Bu şekilde antresit gri sütunlar yerleştirmişler arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Merdivenlerin alt kısımlarında gün ışığı renginde led aydınlatmalarımız var. Şimdi orta katta 3 tane oda var bizleri karşılayan. En üst katta bir tane odamız var. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Burası bizim ön tarafa bakan odamız. Burası kuzey cephe, bu taraf doğu cephe. Biz burada kuzey doğu cephesinde ikisini de alıyoruz. Şimdi burası küçük odalardan bir tanesi. Yaklaşık 8 metrekare genişliğinde bir odamız var. Ortak alanlar 60'a 120 seramik ile tasarlanırken odaların içlerine girdiğimiz zaman ahşap renginde parke zeminleri görüyoruz arkadaşlar burada. İkinci bir odamız burası. Buradaki odada da görmüş olduğunuz gibi yaklaşık yaklaşık 16-17 metrekare genişliğinde güzel bir alanımız var. Şurada küçük bir gömme, bir dolap tarzında bir şey yapılabilir. Veyahut da makyaj dolabı için burası çok iyi olur. Direkt böyle gömme şeklinde yapabilirsiniz. Yatak başlığımız burası. Üstlerinde gece lambası için kullanılan apliklerimiz var. İşte burada da yine çıkıntımız bulunuyor. Buraya da güzel bir gardırop, giysi dolabı komple boydan boya yapılırsa çok güzel olacaktır. Televizyon için yine yerimiz var. Doğalgaz tesisatlarımızın hepsi şu anda aktif. Buradaki ışığımız yanmıyor herhalde Baran.
Arkadaşlar burada bir klozetimiz var. Üst tarafta termosifon kullanmak isterseniz termosifon girişlerimiz var. Burada kare şeklinde gelen bir duşakabin yapılmış arkadaşlar. Üst taraf yine asma tavan ve spot aydınlatma eklenmiş. Tam karşımızda da görmüş olduğunuz gibi güzel bir Hilton lavabo seti takımımız var. Son olarak da orta kattaki son odamız burası. Arkadaşlar burada da yine çift kişilik yatak koyabileceğimiz alanımız bulunuyor. Hemen yan tarafında yine dev gibi istediğiniz gibi koyabileceğiniz, yerleştirebileceğiniz bir gardırop alanımız var. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Buradaki kapı henüz yapılmadı ama yapılacak. Buraya bir tane kapı yapıldığı takdirde burada da ebeveyn banyosunu kullanacaksınız. Visan markanın gömme rezervuarı tasarlanmış arkadaşlar. Burada yine güzel bir Hilton lavabo takımımız var. Ve burada da hem bu odadan hem az önceki tanıtmış olduğumuz odadan dışarıya çıkış yapabileceğiniz bir balkon alanımız bulunuyor. Balkon alanı da öyle çok dar değil, çok geniş de değil ama iki tane masa sandalye atıldığı takdirde rahat bir oturum sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde şu anda çarşıya yaklaşık 2-2,5 kilometre, Didim Altınkum'a, Altınkum sahiline yaklaşık 7 kilometre. Buradan Mavişehir'e gitmek isterseniz Mavişehir'e hemen hemen 4 kilometre. Sağtur plajımız var. Sağtur plajına gitmek isterseniz yine ortalama 3,5-4 kilometre mesafede olan bir yerdeyiz şu anda. Evet, burası bizim son odamız. Burası arkadaşlar çatı katındaki odamız. Burada her şey resmi olduğu için bu şekilde eğimi bu tarafa doğru verilmiş. Ama sistem bu şekilde sağlanmış. Giriş yaptınız. Giriş yaptığınız gibi hemen yan tarafta arkadaşlar şu şekilde çift kişilik yatağınızı atabiliyorsunuz. Dolabı büyük ihtimalle buraya ya da buraya alırsınız. Tam karşıya şu anda baronun olduğu yere de televizyonunuzu yerleştirdiğiniz takdirde oradaki alçalan çatı sizi çok rahatsız etmeyecektir. Şimdi arkadaşlar burası da bizim son banyo lavabomuz. Burası da ortak kullanım banyo lavabo. Ortak alandan geçiş yapabiliyorsunuz. Burada çamaşır makinesi yeri bırakılmış. Şurada gördüğünüz gibi. Üst tarafta yine termosifon taktırmak isterseniz buraya da taktırabilirsiniz. İki tane giriş verilmiş termosifon için.
Ve burası da bizim son teras katımız. Gözlüğü alabilir miyim bana? Burası da son oda, terasımız arkadaşlar. Buradaki terasımız karşı tarafa baktığımız zaman zaten bir ön cephe buradan girebiliyoruz. Bir de buradan ön cephe bu tarafa bakabiliyoruz. Şimdi bu bakmış olduğumuz yer bizim doğu cephemiz. Yani güneşimiz tam olarak buradan doğuyor arkadaşlar. Üstümüzden çaprazlama gidip arka taraftan batıyor. O yüzden sabah buradan güneş alır, akşamüstü o taraftan güneş alır. İsterseniz bunun üstünü kapatıp yanlarını da kapatabilirsiniz. Burada mutfak yapabileceğiniz bir alan, bir tesisat bırakılmış bir kiler alanımız var. Gayet güzel, yaklaşık 20 metrekare genişliğinde bir teras alanımız bulunuyor. Arkadaşlar Hisar Mahallesi'ndeyiz. Dediğim gibi konumu zaten bilgilerini verdim sizlere. Ekstra sormak istediğiniz bir şey olursa da zaten gönül rahatlığıyla arayıp bütün bilgileri alabilirsiniz. Telefondan da sizlere aktarırız. 5 milyon 700 bin TL burası. Hemen yan tarafı var. Orası da 5 milyon 400 bin TL. İkisinin de çok güzel pazarlıkları bulunuyor. İkisinin de girişleri ayrı, kendine ait bahçeleri var. Orta halde bütçeleri olanlar için gerçekten güzel bir fırsat diyebiliriz burası için. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.